Hiçbir iyi niyet beslemeden Atakan'ın gelip aynısını yapma eğilimi bence densizlikti.
Hareketin yanlış bir hareket olduğunu biliyorum fakat birinin de çıkıp ona da hatasını atması gerekiyordu.
İntikam mı almak istiyor, gerçekten yoksa mizah mı yapmak istiyor? Önemli olan budur. Yani ben intikam almak istemem hiçbir zaman. İntikam şeytan işidir zaten. Şeytanla da bizim işimiz olmaz.
Bugün kaptanlık oyunu oynayacaksınız. Herkes tekli olmak üzere bu parkurda yarışacak. Kadınların birincisi, erkeklerin birincisi takım kaptanları olacak. İki kaptan sırasıyla seçmeler yapacak. Bu hafta dokunulmazlıklarda mücadele edeceği kadroları oluşturacak. Dominik Cumhuriyeti'nde Survivor'ın final dönemi diyebileceğimiz bir dönemdeyiz artık. Bu mücadelenin adı hız. En hızlı olan takım kaptanı olacak. Güç lazım, enerji lazım, hız lazım. Kıyasıya bir mücadele oluyor Dominik Cumhuriyeti'nde. Fazlasıyla istekli görünüyorlar. Ogeday oldukça risk alıyor.
Survivor All Star diziden hemen sonra T V sekizde.